Çağrı'yla Lana çıktılar yola.
Pelin'le Barış'ı aldılar yanına.
Hiç durmadan gidecekler dalyana.
Sonra zombi gibi yatacaklar kumsalda.
Çağrı sür, çağrı sür.
Haydi bas gaza.
Bismillah.
Dur dinlen biraz da.
Bismillah.
Dur yat Manisa'da.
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 Çağrı'yla Lana çıktılar yola.
Pelin'le Barış'ı aldılar yanına.
Hiç durmadan gidecekler dalyana.
Sonra zombi gibi yatacaklar kumsalda.
Çağrı sür, çağrı sür.
Haydi bas gaza.
Bismillah.
Dur dinlen biraz da.
Bismillah.
Dur yat Manisa'da.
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 Ya gidilir mi ta Manisa'ya kadar tek başına ya, versin Barış'a. Bak yollar uzun vallahi. Çağrı'yla Lana çıktılar yola.
Pelin'le Barış'ı aldılar yanına.
Hiç durmadan gidecekler dalyana.
Sonra zombi gibi yatacaklar kumsalda.
Çağrı sür, çağrı sür.
Haydi bas gaza.
Bismillah.
Dur dinlen biraz da.
Bismillah.
Dur yat Manisa'da.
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 Çağrı'yla Lana çıktılar yola.
Pelin'le Barış'ı aldılar yanına.
Hiç durmadan gidecekler dalyana.
Sonra zombi gibi yatacaklar kumsalda.
Çağrı sür, Çağrı sür.
Haydi bas gaza.
Bismillah.
Dur, dinlen biraz da.
Bismillah.
Dur, yat Manisa'da.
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 Tak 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 tak.
Ve işte Bokanların yaşadığı Dalyan tepelerine gelmiş bulunmaktayız. Burada bir Bokan sunağı ve rahiplerine adaklarını sunan Bokan gençleri. Bokan'ın ruhani liderini görüyoruz. Bir elinde portakal, bir elinde keçi boku. Taş kakanların gayet gelişmiş mimarisinde taş kakan ustalarının önemli bir rolü vardır. Gördüğünüz gibi yaptığı taşlar. Şu an bir usta taş kakıyor, çalışıyor. Müşterileri sırada bekliyor taşlarını kaktırmak için. Pardon ustam. Gördüğünüz gibi çok güzel kakmış. <laughs> Kendi işareti olan kareyi ustalık işareti olarak bu taşa bırakmış. Eline sağlık ustam. Gördüğünüz gibi gayet e, geniş zaman aralığında kakılmış bir taş. Tamamen bitmiş. Usta üstüne kendi damgasını ayrıca işlemiş. Bu taşın çok hazin bir hikayesi var. Ustası kakarken maalesef aletinde bir e, kırılma olmuş. Ondan sonra da ustamız bu taşı bırakmış böyle. Sonra kendisi intihar etmiş maalesef. Göle atlayarak, göle atlamak suretiyle. Ve buna çok üzülen arkadaşları bitmemiş olan taşı da buraya koymuşlar. Onun anısını devam ettirmek üzere. Bu taşta sayın seyirciler, milattan önce ikinci yüzyılda Bokanların yani taş kakanların büyük ustası tarafından kırılmış, yapılmış, kendi simgesini adeta içine çakmış büyük üstad tarafından, ki adı maalesef bize ulaşmamış, çok araştırmamıza rağmen usta tarafından yapılmıştır sayın seyirciler.
Evet sayın seyirciler, şimdi Bokanların Tapınağı'nda taş kakan ustaların çocuklarıyla beraberiz. Merhaba çocuklar.
Merhaba abla.
Merhaba abla.
Nasılsınız?
İyiyiz abla, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Mola verdik abla.
Normalde taş kakıyoruz biz.
Taş mı kakıyorsunuz?
Nerede bakayım taşlarınız?
Bak abla burada taş. Bu babamız kalktı bunu.
Bunlar da bizim.
Bunlar bizim.
Biz deniyoruz.
Ha, öğrenmeye mi çalışıyorsunuz siz?
Evet, taş kakıyoruz biz.
İşte Zanaat öğrenen çocuklarımız.
Evet abla.
Kaç lira bu?
Abla bu babamın kalktığı yirmi beş lira. Bu iyi kakılmış. Bunları biz on liraya veriyoruz bizim kaktıklarımızı.
Taş başına on lira abla.
Oo, ne kadar tatlı bir şeysin sen ya.
Sağ ol abla.
Hadi bakalım şimdi bize bir şarkı patlatın siz.
Olur abla.
Olur abla. Tananan tan tanan tan tananan tanan tan tanan tan tananan tananan tanan tan tan tanan tan tan tananan tanan tanan tan tan tanan. Yelkenlisi üç metre, tananan miçoları dört tane, tananan bizi bizi yelkene alıştıran aha Erdem enişte ya lellim ya Allah. Levent telefonu bırakmaz, tananan İrem hiç rahat durmaz. Tamer'le Nur uyanmaz, soğuktan da durulmaz, ya lellim ya Allah. Erdem der ateş yakma, danananan, tuvalete de sıçma, hiçbir ışığı açma. Hay ben böyle tatilin, ya lelli ya Allah.
Barış.
Efendim?
Bu var ya.
Ne?
Fantastic. Bitch up on the ocean that a big Titanic. Come on and nice, sweet, I enjoy the thing. Bitch up on the ocean that a big Titanic. Come on. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it.